Merhabalar. Kafesimizden Şırnak'a yollayacağız. Paketledik, bu şekilde hazırladık. Şimdi bunun kurulumunu göstereceğim sizlere. Burada bir tanesi daha var hazırda. Tüneyi, kafesi, her şey hazır, ızgaralı hazır. Şu şekilde yapacağız. Şuradaki gibi. Şimdi size bunu göstereyim. Şunu sabitleyeyim buraya. Şimdi bu alt bölümü çekmeceli bu şekilde. Bunu buraya koyuyoruz. Bu şekilde şu taraflarda geçme yerleri var. Buralara getirdik. Bu şekilde geçiriyoruz. Alt kısım hazır. Bu ızgarası. Izgarasını koyduk. Bu üst bölümü, çatı kısmı. Çatı kısmında şurada aynen geçmeleri var. Bunu ayarlıyoruz bu şekilde. Bu tarafı da ayarlıyoruz. Bu şekilde geçirdik. Normalde akıllı yemlik bunlarda yok. Ben içine ekstradan akıllı yemlik koyuyorum. Tüneklerini takıyoruz. Tüneği taktıktan sonra bu da üst kısmını. Bu şekilde kafesimiz hazır. Bu çekirdeklik bölümü. Normalde bunlarda suluk da olmuyor. Ben suluğu ekstradan koyuyorum bu şekilde. Suluğu buraya takıyoruz. Akıllı yemliği de diğer tarafına takıyoruz. Bu şekilde kafesimiz hazır oluyor.